Dostlar selam. Yine bir pasif gelir projesi ile Tokenomic kanalında birlikteyiz. Ee, proje her birinci seviye astınız yüz yirmi dolar yatırım yaptığında sizlere bir tane çekiliş hakkı veriyor. Bu çekiliş hakkından da minimum bir, maksimum yirmi üç dolar para kazanabiliyorsunuz. Bu burada aklınızda bulunsun. Piyango çekilişi için davet etmeniz gerekiyor arkadaşlarınızı. Bununla birlikte madencilik bölümü var ve Yatırım Plus bölümleri var. Şurada arkadaşlar madencilik havuzunda yatırım kaydı tarafından ne kadar yatırım yaptığınızı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda madencilik havuzunda şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bilgisayar gücünün iyileştirilmesi tarafına tıkladığınız zaman şu farklı yöntemlerle sisteme yatırım yapabiliyorsunuz. Sisteme yatırım yaptıktan sonra günlük olarak şu anda görmüş olduğunuz gibi iki buçuk dolarlık bir gelir elde edebiliyorsunuz. Ev kısmında yine bütün e, bilgiler, avantajlar mevcut. Solana ağında bir proje. E, burada V I P bölümüne tıklayarak şöyle görmüş olduğunuz gibi on dolara günde yüzde yirmi beş, elli dolara yine yüzde yirmi beş, yüz dolara yirmi beş buçuk, dört yüz dolara yirmi altı diye giden farklı oranlar var. Bu oranlar sayesinde sizler buradan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Daha sonrasında geri çekilmek tarafına tıklayarak arkadaşlar B E P yirmi U S D T cüzdanınızı yazmanız gerekiyor. Ben hızlıca hemen B E P yirmi U S D T cüzdanımı yazacağım şimdi. Şöyle hızlı bir şekilde alacağım cüzdanı. B E P yirmi cüzdanımı aldım. Daha sonrasında buraya yapıştırıyorum. Tüm tutarı çekeceğim ve güvenlik şifresini basıyorum arkadaşlar. Çekim bu kadar basit. Para çekme başarısını elde ediyoruz. Böyle bir sistem direkt olarak sizler de katılarak çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızı da sisteme davet ederek onların da kazanmasını sağlayabilirsiniz. Ee, yeniden şarj etten yatırım, geri çekilmeden çekilme, V I P bölümü, satın alma bölümü, etkinlik bölümleri mevcut arkadaşlar. Etkinlik bölümlerine de yine çarklar mevcut. Şuradaki çarka basarak çark kısmını açabiliyorsunuz. Yine davet etmek bölümüne tıklayarak da davetinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.